Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün görmüş olduğunuz gibi fyunusf hesabında 15.000 kupaya ulaştım. Bir önceki bölümde hatırlarsanız 14.000 kupaydık ve bu bölümde normalde kendim 15.000'e kasacaktım ama canlı yayında oynadığım için yani 15.000 üstünde oynamış olacağım. Ve yine geriye gelelim. 32.000 kupanın sezon ödülü videosuna eğer 10.000 like gelirse demiştim ki yarın 15.000 kupa bölümü gelecek. Evet, gelmedi. Ve bu yüzden ben de kendime şöyle bir ceza koyuyorum. Aranızdan bir kişiye Brawl Pass alacağım. Hatta bir kişiye de 80 taş alayım. Yani bir Brawl Pass bir 80 taş alacağım. Çekilişi de Nonolive'de yapacağım. Açıklama kısmına Nonolive linkimi koyuyorum arkadaşlar. Nonolive'a gelerek siz de çekilişe katılabilirsiniz. Yani bir Brawl Pass bir tane de 80 taş böylelikle aranızdan bir kişiye almış olacağım. Nonolive'dan beni takip etmeyi unutmayın. Artık her gün orada yayınlar açıyorum. Haberiniz olsun, mutlaka bekliyorum. Şöyle mega kutuyu yayında açmamıştım. Yayında yaptık bu arada bunu. Evet, şaşırttı mı şaşırtmadı. 5 tık hakkı verdi. Şöyle tamam, sıkıntı yok. Bundan bir sonraki bölüm 16.000 bölümü olacak. Eğer bu videoya 13.000 like gelirse, evet 13.000 like istemem lazım bence artık. Çünkü geçenki videoda 10.000 like istedim, direkt attınız. Bu sefer 13.000 like istiyorum. 13.000 like gelirse yarın 16.000 bölümü gelecek. Eğer gelirse 13.000 like ve ben yine yapamazsam, 16.000 kupa yapamazsam öbür güne kadar yine aynı şekilde böyle kendime ceza vereceğim ve yayında size böylelikle Brawl Pass, 80 taş böyle şeyler almış olacağım. Bence güzel, hoş, sizin işinize de yarıyor. Nasıl ölmedi ya? Öldü o. Sen de öldün. Aa, ölmedi. Güzel vurdu. Helal. Vallahi güzel vurdu adam. Ama ölsün o ya. O çok yaşadı o. O artık çok yaşamadım arkadaşlar. Yeter. Yeter da. Heh, güzel. Yalnız orada bir onun üstünde yükü olan Mortis vardı. Kanka sen sıkıntısın. Aa, auto aim basıyor. Bir tane daha vurdum Reza, adamsın. Aa dur lan. Allah aşkına o bana nasıl vurdu ya? Şansa mansa vurdu ha. Auto aim bastı arkadaşlar. Ona rağmen vurdu. Bakalım. Yapma be, vurma be. Yakalayamıyorum, yakalayamıyorum. Mortis üstüme koşacak full. Gel gel. Yok. Gel kankam. Hadi şu eli alalım ya. Şu eli alalım ya. Direkt geri çekilirsin. Direkt geri çekilirsin. Blup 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 yani. Buraya mı kaçıyorsun? Kaçmadı lan, dur. Dur dur, kaçmadı. Dur dur dur. Sakin. Eli biraz sanırım boş uzattık ya. Salsa mıydık direkt?
Ay adamda ışınlanma varmış ki boşuna şey yaptım. Neyse öldük. Işınlanmayı hiç düşünmedim. Tabii kupa artık yükseldiği için bu hesapta da karakterlerin hepsi 500 kupanın üstünde arkadaşlar. Şöyle onunla bir göstereyim. 29 tane karakter var ve hepsi şu anda şöyle kupaya göre dizeyim. Hepsi şu anda 500 kupa ve üstünde. Bunu niye geliştirmemişim? Ha, az önceki mega kutudan çıktı, doğru. Aynen, tamam. Yani eğer 13.000 like gelirse aslında yayında bu hesabı tekrar kasabilirim. Yayında hızlı bir şekilde kasmış oluruz. Yani uzun süredir yayın istiyordunuz abi. Bilmiyorum ben beklediğim performansı alamadım. Nedense gelmiyorsunuz. Niye gelmiyorsunuz hiçbir fikrim yok. Gerçekten yok. Nonolive'ı yükleyemeyenler vesaire var. Kaldırmayanlar var. Ya onlara bir şey demiyorum ama bana aylardır abi yayın yap diyen insanlar şu an nerede çok merak ediyorum ya. Çünkü gelmiyorlar, gelmiyorsunuz yani. Bence bizim gücümüz bu değil abi. Biz gameplay olarak ön plana çıkan bir kanal olduğumuz için daha fazla kişi gelir diye düşünüyordum her zaman. Ama önemli değil tabii ki. Gelenlerle yayınlara devam edeceğim. Bu demek oluyor ki devam etmeyeceğim değil yani. Onu da bir söyleyeyim. Tatildeyiz abi zaten. Hazır tatildeyiz. Yayınımızı yaparız. Dedikten sonra size de bir tribimi attım arkadaşlar. Artık trip de yediniz gelin yani abi. Trip yiyip gelmeyen de ne bileyim artık yani. Bu kadar boşa mı trip attım abi? Bir karşılık ver gel yani. <laughs> Çok da ciddiye almayın beni arkadaşlar. Bazen böyle Reza gel. Reza gel. Öldün. Ah be, zıpladı. Zıplamasan olmuyor muydu? Lanet olası pislik. Oy dur dur dur. Lan nasıl iki tane zıplayacak o değil mi? O buraya zıplar ya birazdan. Öldü. Ben oraya giderim yalnız. Ben oraya giderim abi. 3 tane yükü orada. Peki niye buradan kırarak gitmedim? Biraz malcı oldu ama neyse tamam pardon. Biraz da biz kötü oynayalım arkadaşlar. Hep pro mu oynayacağız yani? Hep sürekli Yunus abi pro oyna. Abi biraz pro oyna. Bu ne abi? Abi biz seni pro oynuyorsun diye izliyoruz falan. Yeter ya. Hep pro. Hep pro pro. Bak boşa sıkacağım. Al sıkmıyorum adama. Tek. 1984. Oynama yani kanka aynen. Bak. Bunun gibi yani. Bunun gibi. Güzel. 16 tane yük ya. 16 tane yük. Manyak. Manyak bir yük topladık. 524. Güzel. Devam edelim ya. Bunu şöyle bir 550'ye yaklaştırayım. Bu sezon bir hedefim tüm karakterleri 550'ye yaklaştırmak olsun. Şu an sezonun ilk haftasında mıyız? İkinci haftasında mıyız? Hiç bilmiyorum ama. Tamam güzel kırdık. Bu aşağıda var mıydı? Aşağıya bakmadım. Yokmuş. Neyse devam. İyi selamlar. İyi selamlar kanka. Bu kurdun şu an kıramayacağım yani. Müthiş bir kuruş. Ay dur dur. Bir daha çıksan oradan. Yemeden. Yani çıkmadı. Ay. Ucumuzda kaldı. Ucumuzda.
Gelme abi bir ya. Geliyorsan gel, gelmiyorsan gel. Yine gel yani. Her türlü gel. Cezanın biraz sakin oynaması lazım ama. Çıktı mı buradan o? Çıktı mı o? Abicim Crow kafayı mı yedin sen? Kafayı mı yedin, naneyi mi yiyeceksin? Anlamadım. İkisinden birisini istiyorsun ama sen. Mr. P varken oradan duvar arkası vuran karakter Mr. P varken yaptığı harekete bak ya. Ben buradan kaçacağım. Şöyle bir vursak. Öldün. Öldü. Öl artık ama öldün dedik, o kadar ayıp ediyorsun. Sana o kadar öldün dedik. Ölmüyorsun, inat ediyorsun. Tamam. Şu an bunları zorladık. Naneyi yemiş olabiliriz arkadaşlar. Surge de max'mış. Tamam, buradan darlayacağız artık, yapacak bir şey yok. Bas bas bas. Piper. Orada adam mı var lan gerçekten? Orada adam var büyük ihtimal. Gelme gelme Surge gelme. Surge. Allah'ını seversen gelme. İkinci olalım yeter diyecektim, tamam. İkinci olduk bence. İkinci olduk bence ne ya? İkinciyiz. Abi 6 tane ayrılıyor. Değmeme gibi bir mümkünatı yok ki ya. Otobas yani. Direkt otobas. Evet güzel. Güzel yani, adam sonuçta sonuna kadar kasılıyorsa bu zaten hak ediyor demektir. Bu yüzden adama bir şey demiyoruz. Adama helal olsun diyoruz. Geçiyoruz. Sonraki ele geçiyoruz. 531 kupa. Güzel, en azından hiç eksi yemeden devam ediyoruz. Bakalım şimdi bunu dediğim için şöyle bir eksi yememiz yok mu abi? Bence var. Bu arada 3,5 saatlik yayının ardından şu an bu videoyu çekiyorum. Garip evet. Bu kadar yayın yap, bir de üstüne video çek. Ama hak ettim yani, kendim hak ettim. Kaç gündür video çekmiyorum zaten. Dedim artık bunu çekmezsem, bugün de atmazsam bana sövecekler falan. Sprout vur be. Helal be Sprout. Sen de bir geber kanka. Sen de geberdin, eyvallah. Şunu bir alıp buradan şöylemesine Sprout'a vurdum. Mortis'e de vurdum. Sprout öldü lan. Sana şöyle getirip sen o yükleri al. Ben bunu alayım. Eli alacağız sanırım. Bende 9 tane olduğu için tabii benim yanıma bu tarz şeylerin gelmemesi lazım. Tamam, şunları ben bir toplayayım. 13 tane yükle gelmek isteyen yoktur herhalde. Sprout tek mi yemek istiyorsun? Ha? Birileri tek yemek istiyor arkadaşlar da bir saniye can bir de olsun ya. Can bir de olsun oynayacağım. Tamam. Hop. Siz bize çok yakın oynuyorsunuz be. Siz bize çok yakın oynuyorsunuz. Hoppa. Dur lan, vuramadım. Tamam, oto basmayacağım ya. Oto basmaya var ya, gram desen gelmiyor şu oyun.
Mortis uza. Uza bakayım oradan. Uza bir boyunu posunu görelim. Uza kardeşim. Hala duruyorsun. Üf 4K. Onu da vurdum. Nasıl yani? Ha, Sprout gelmiş. Bunlara çok odak atıyor gibi olmayalım diyeceğim de. Nasıl geldi lan o? Aa, bu başka takım. Tamam şimdi anladım. Yalnız şu an bayağı bildiğin tank karakter gibi oynuyorum ha. 18 tane var ya. Gel lan buraya. İlla bunu mu yapalım? Ona da 3K. Sana da. Tamam güzel. Bir birincilik daha geliyordu hız kesmeden. Şöyle peki tam 549 yapmamız yok mu abi? Deneyelim. Tam bir 549 yapmayı bir deneyeyim bakayım. Abi Allah aşkına şunları kim kastırdı? Shift tank 13 olamaz abi bu map'te. Herkes burada uzak karakter oynuyor. Siz şaka mısınız ya? Bir keselim, garanti alalım. Tam 549 yapamadık abi. Sebebi çift tankı artık kim 15 yaptırdıysa dümdüz üstüme koşuyor abi. Bu mu yani? Bu mu oyun? Kim öldü abi bunlara? Bunlara kim öldü yani? Bunlara ölenim ben T diyorum, bırakıyorum abi, tamam. Alabilme mümkünatımız yok yani. Canlar azalmıyor abi. Adamın canını azalttık. Adamın canının azalmış hali benim canım zaten. Benim canım o zaten. Tamam. Burada videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 15.000 kupayı bir gün içerisinde yapamadığım için Nonolive'dan aranızdan Brawl Pass ve 80 taş vereceğim bir kişiye, birer kişilere. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak Nonolive'a gelebilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi bu videoda 13.000 like gelirse eğer yarına kadar 16.000 yapmaya çalışacağım. Eğer 16.000'i de yapamazsam yine aynı şekilde kendime böyle bir ceza vereceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.